Merhabalar sevgili arkadaşım. 7'den 8'e Matematik Kamp programının birinci gün 3. videosuyla devam ediyoruz. Bazı ufak tefek aksaklıklar yaşayabiliyoruz. Görüntümün tam oturmaması gibi ya da kenarlıklarda bazı siyahların olması gibi. Bunun sebebi şehir dışında olmam ve birçok ekipmanıma kablosuz bağlantıya ulaşamamam sebebiyle bazı ufak tefek aksaklıklar olabiliyor. Bunu en kısa sürede gidermeye çalışacağız ama bütün heyecanla, coşkuyla videolarımızı anlatmaya devam ediyoruz. Şimdi sana ölçüler konusunu anlatacağım. Ölçüler konusu da yine sınavlarda doğrudan çıkan bir konu değil ama özellikle üslü ifadelerde, bilimsel gösterimde ya da soruların içerisinde birim çevirmek gibi konuların, soruların içerisinde bolca çıkıyor. Hatta bir sene çıkan sorularda birimin eşitini aşağıda vermediler. Örneğin 1 metre 100 santimetredir. Soru parantez içerisinde bu yazılır ama bir senesinde bu çevirme eşitliği parantez içerisinde verilmedi. Bu sebeple özellikle uzunluk ölçülerini ve sıvı ölçülerini temel düzeyde çevirmeyi bilmelisin arkadaşım. Şimdi hazırsan hızlı bir şekilde uzunluk ölçülerini ve sıvı ölçülerini birlikte inceleyelim ve kısa bir videoyla da bu konuyu tamamlayalım. Kalemin, defterin hazır olduğunu düşünüyorum. Hadi başlayalım birlikte. Evet, hatırlayalım sevgili öğrencilerimiz. Sınavlarda çıkan sorular ve örnek sorular incelendiğinde bazı sorularda uzunluk, alan, ağırlık, sıvı ve hacim ölçüleri konusunu içeren dönüşümler karşımıza çıkmaktadır. Soruların bazılarında dönüşüm yapılacak eşitlik verilse de bazılarında bunun mantığını bilmemiz oldukça önemlidir. Uzunluk ölçme birimleri onar onar büyür ya da onar onar küçülür. Birimleri birbirine dönüştürürken eğer aşağı basamağa daha küçük bir birime geçiyorsanız onu her basamak için 10 ile çarparız. Yukarı doğru çıkıyorsak her basamak için verilen sayıyı 10'a böleriz. Mesela kilometreden hektometreye inerken 10'la, hektometreden dekametreye 10'la, metreden santimetreye inerken 10'la. Bakın bunlar çok karşımıza çıkar. Kilometreden metreye çevirmek ya da metreden santimetreye, metreden milimetreye, metreden desimetreye, bunlar daha çok çıkar. Şu aradaki ölçülerle ilgili şu ana kadar herhangi bir çıkan bir şey görmedim. Burada bazı örneklerimiz var. Örneğin 8 kilometre, 1 kilometre 1000 metre olduğu için 1000 ile çarpıyoruz, 8000 metre. Metreyi kilometreye çevirirken 1000'e bölüyoruz. Mesela 20 metre kaç kilometredir? 20'yi 20 bine bölüyoruz. Bakın sıfırlar gitti. 2 bölü 100 dediğimiz zaman 0 tam %2 bu şekilde bulunuyor. Metreyi santimetreye çevirirken bu çok çıkar. 100 ile çarpıyoruz. 12 metre 1200 santimetredir. Santimetreyi metreye çevirirken 100 ile bölüyoruz. Mesela 250 santimetre, 250 santimetreyi 100'e böldüğümüz zaman bu sıfır bunu götürüyor. 2,5 metre olarak buluyoruz arkadaşım. Santimetreyi milimetreye çevirirken 10 ile çarpıyoruz. 30 santimetre, 30 ile 10'u çarptık, 300 milimetre bulduk. Milimetreyi santimetreye çevirirken bir basamak olduğu için 10 ile bölüyoruz. 12 milimetre, 12 bölü 10 santimetre 1,2 santimetre. 2,5 kilometre, kilometreyi milimetreye çevirirken bunu şöyle yapın. İlk önce kilometreyi metreye çevirin. Kaçla çarparsınız? 1000'le. Daha sonra metreyi milimetreye çevirirken de bir 1000'le çarparsınız. Aslında siz burada yanına 6 tane sıfır yazacaksınız. Sıfırlardan bir tanesi virgülü kurtarmak için gittiği için 1, 2, 3, 4, 5 tane sıfırımız kalıyor. Kilometreyi yine milimetreye çevirirken 6 ile çarpıyoruz ama 3 tane virgül burada oldu, 3 basamak olduğu için 3 tane sıfırımızı burada kullanıyoruz. Geriye kalan 3 sıfırı ise buraya yazıyoruz arkadaşım. 150 milimetre. Burada milimetreyi kilometreye çevirirken 6 basamak yukarıya çıktığımız için şu şekilde bir işlem yapıyoruz. 150 bölü 1, 6 tane sıfırımızı yazıyoruz. Bakın bu sıfır bunu götürdü. Birer tane sıfır gitti. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Bunun anlamı şu. Virgülden sonra 5 basamak olacak. 1, 2, 3, 4, 5. Buradaki gibi 3 tane sıfır. Yanında da 15. Toplamda 5 basamaklı bir sayımız çıkıyor. Yine milimetreyi kilometreye çevirirken 6'ya böleriz. Şimdi burada çevirmeler var. Hızlı bir şekilde bunları inceleyelim ve buradaki dönüşümleri beraber yapalım. Şöyle bakın, kilometreden santimetreye inerken ilk önce metreye inelim, 3 basamak. Sonra 2 basamak daha indiğimiz için toplam kaç basamak indik? 5 basamak indik. O zaman 125'i yazdıktan sonra yanına 1, 2, 3, 4, 5 tane 0 yazıyoruz. Metreyi kilometreye çevirirken 3 basamak yukarıya çıkıyoruz. 8 bölü 1000 yazıyoruz. Bu da 0,008 şeklinde yazılıyor. Metreyi santimetreye çevirirken ne yapmamız lazım? Metreden santimetreye 2 basamak iniyoruz. Yanına 2 tane 0 yazıyoruz. Santimetreyi metreye çevirirken 10 bölü, bakın santimetreden metreye çevirirken 100'e bölüyoruz. 2 basamak yukarıya çıktığımız için bu sıfırlar birbirini götürüyor, 0,1. Demek ki burada uzunluk ölçülerini çevirebilmek için aynı zamanda neyi de çok iyi bilmemiz gerekiyor? Ondalık sayılarla işlemleri de çok iyi bilmemiz lazım. Eğer burada da bir eksiğimiz varsa bu defa uzunluk ölçülerini çeviremeyeceğiz. Metreyi desimetreye çevirirken bir basamak aşağı iniyoruz. 120 desimetre. Desimetreyi santimetreye çevirirken bir basamak aşağı indiğimiz için bir sıfır yazıyoruz yanına, 250 santimetre. Metreyi milimetreye 3 basamak aşağı indiğimiz için 413'ü yazıp yanına 1, 2, 3 basamak yapıyoruz.
3 tane sıfır yazıyoruz. Santimetreyi neye çeviriyoruz? Desimetreye. Santimetreden desimetreye çıkarken bir basamak yukarıya çıktığımız için bölüyoruz. 1,2 olarak yine ondalıklı olarak bunu yazıyoruz arkadaşım. 0,4 metreyi neye çevirelim? Kilometreye. Bakın burada enteresan, 0,4 bine böleceğiz. Bine bölmek demek 3 basamak daha virgülü sola kaydırmak demek. 1, 2, 3 tane. Bir de burada 4'ümüz var. Artık burada kaç basamak oldu? 4 basamak oldu. Buradaki çevirme işlemini de bu şekilde yaparız arkadaşım. Demek ki ondalıklı sayılara da yine burada ne yapmamız lazım? Hakim olmamız lazım. Buna da dikkat edelim. Devam ettik. Burada işleminin sonucu kaç metredir diye sormuş. O zaman hepsini metreye çevirelim. 3 kilometre ne kadardır? 3000 metredir. Santimetreden metreye çıkarken 2 tane sıfır siliyoruz. Bakın milimetreden nereye çıkıyoruz? Metreye çıkıyoruz. Kaç tane burada sıfır sileriz? Bakın metre, desimetre, santimetre, milimetre 3 tane sileceğimiz için eksi 8 diyoruz. Çıkardığımız zaman 3242 metre bulunur. 5 tam onda 4 kilometrelik yolun %40'ı gidildiğinde geriye kaç metre yol kalmıştır? 5,4 kilometreyi önce metreye çevirelim. Yani 5400. Nasıl yaptım? 1000 ile çarptım. 1000 ile çarparken bir tane sıfırımı virgülden kurtarmak için kullandım. Geriye kalan iki sıfırı da sayının yanına yazdım. 5400. %40'ı gidildiğine göre diyor. O zaman geriye %60'ı kalmıştır. 60 ile çarpıp 100'e bölebiliriz. Bu sıfır bunu, bu sıfır bunu. Bunu çarptığımız zaman da 3240 metre yolumuz kalmıştır arkadaşım. Bir televizyon tamircisi 0 tam binde 125 kilometre uzunluğundaki anten kablosunun 2 kez 450 santimetresini 3 kez 0,75 metresini kullanıyor. Geriye kaç metre anten kablosu kalmıştır? Hepsini metreye çevirelim. Bu ne kadar? 125 metre. 2 kez 450 kullandıysa demek ki 900 santimetre, bu da 9 metre. 3 kez 0,75 metre kullanmış. Bunu 3 ile çarpıyoruz. 3 kere 5 15, elde var 1. 3 kere 7 21, 22, 2,25 metre. Hepsinden çıkaralım. 125 eksi 9 kullandı. 2,25 kullandı. Bakın 125 eksi 11,25. Bunu nasıl çıkarırız? 125'i yazarız yanına. Biraz şurası 2. 0 0 2 tane virgülden sonra 2 0 yazıyoruz. 11,25, bakın şunlar virgül. 10'dan 5 çıktı 5, 9'dan 2 çıktı 7. Burada kaldı 4, 4'ten 1 çıktı 3. Bunu bu şekilde sevgili arkadaşım ne yaparız? Çıkarırız. Yani 113 tam %75 metre olarak cevabımızı buluruz.
Bir kenar uzunluğu 0,075 kilometre olan kare biçimindeki bahçesinin etrafına 30 santimetre aralıklarla fidan dikecektir. En az kaç adet fidan gerekir? Bir kenarı buysa bunu santimetre cinsinden bulalım. İlk önce metreye çevirelim bunu. Metreye çevirebilmek için ne yapıyoruz? 1000 ile çarpıyoruz. Yani ne kadar? Bir kenarı 75 metre. Peki bitti mi? Hayır. Bunun çevresini bulalım. Çevremiz ne kadar? 300 metre. 300 metreyi neye çevirmemiz lazım? Santimetreye. Santimetreye çevirirken de iki tane sıfır yazabiliriz. Yani yüzde çarpmış oluruz. Çevreyi bulduk. Kaçar santimetre aralıklarla fidan dikiliyor? 60. Burada sadeleştiririz. O zaman aradığımız cevabı kaç olarak buluyoruz? 500 olarak buluyoruz. Devam ettik. Yine aslında sıvı ölçme birimleri de tıpkı buradaki uzunluk ölçme birimleri gibi düşünülebilir. Burası metre, desimetre, santimetre, milimetre ama sadece sonuna litreler gelmiş. Yine her bir basamakta aşağı inerken 10'la çarpıyoruz. Küçük basamaktan yukarıya doğru çıkarken de her basamak için 10'la bölüyoruz. 2 basamak çıktık. 10 çarpı 10 100'e bölüyoruz. 3 basamak mı çıktık? 10 çarpı 10 çarpı 10 1'e bölüyoruz. Ama 3 basamak aşağı inerken de 10 çarpı 10 çarpı 10 1000'le çarpıyoruz. 1000'le çarparken de yanına 3 tane 0 koyuyoruz. Bunlara dikkat ediyoruz arkadaşım. Bak litreyi mililitreye çevirirken kaç basamak? 1, 2, 3. 1000'le çarptık. 2 litre 2000 mililitredir. Mililitreyi neye çevirmemiz lazım? Litreye 1000'e bölüyoruz. Bakın 1000'e bölmüş 0,023 litre. Litreyi santilitreye çeviriyoruz. Kaçla çarpıyoruz? Yüzde. 4 litre kaç ne kadardır? 400 santilitre. Santilitreyi litreye çevirirken 100'e bölüyoruz. 0,23 olarak buluyoruz yine. Sevgili arkadaşlar, bazen sınavda böyle çok enteresan deneme sınavlarında özellikle birimler çıkıyor. Onda da buna hazırlıklı olmalısınız. Şu etkinliklerimize de bakalım. Aşağıda verilen birimleri istenilen birimlere dönüştürünüz. Mesela ne demiş? 9 litreyi neye çevirmemizi istiyor? Mililitreye. Litreden mililitreye inerken 3 basamak yani 9000 mililitre. 8 mililitre kaç litredir? 8'i 1000'e böleriz. Bu da 0,008 olarak bulunur. Mililitreyi litreye, yine mililitreyi litreye bölerken 1000'e bölüyoruz. 0,056 olarak buluyoruz. Litreden santilitreye, bakın litre Desilitre, santilitre. Kaçla çarpıyoruz? 100 ile çarpıyoruz. Yani 2,5 çarpı 100. Bir tanesi virgülü kurtarıyor. Diğer sıfırı yanına yazıyoruz. 250. Santilitreyi neye çevirmemiz lazım? Mililitreye çevirmemiz lazım. 0,5 çarpı santilitreden mililitreye inerken 10 ile çarpıyoruz. Cevabımız 5 olarak bulunuyor. 243 santilitreyi litreye çevirirken 100'e bölüyoruz. Buradan da 2,43 olarak buluruz. Bir fabrikada bir günde her biri 150 mililitre çay alan bardaklarla toplam 360 bardak çay tüketiliyor. Buna göre fabrikada bir günde kaç litre çay tüketilmektedir? 150 ile 360'ı çarptığımız zaman biz bunu mililitre cinsinden buluyoruz. Çarpalım. Çarparsak 54, yanında 3 tane sıfırımız var mililitre. Tabii biz bunu mililitreyi litreye çevirirken 3 basamak böleceğimiz için buradaki aradığımız cevap 54 litre olarak bulunur. İçerisinde 3 litre su bulunan kovalara 250 mililitrelik kaplarla 18 kap su ekleniyor. Son durumda kovanın yarısı dolu olduğuna göre kovanın tamamı kaç litre su alır? Ne yapmamız lazım? 250 ile 18'i eklenen su miktarını bulmamız lazım. Yani ne kadar? 4500 mililitre. Bu da ne kadardır? 4500 mililitreyi 1000'e bölersek bu sıfır bunu, bu sıfır 4,5 litre. Önceden de bunun içerisinde 3 litre vardı. Topluyoruz 7,5 litre. Ama bize ne demiş? Kovanın yarısı dolmuştur demiş. O zaman 7,5'u kaçla çarpmamız lazım? 2 ile çarpmamız lazım. Kaç olur cevabımız? 15 litre olmuş olur. Şuradan evet alalım üste. Evet sevgili arkadaşlarım. Uzunluk ölçmelerle ilgili temel hatırlatmalarımız bu şekilde. Farklı birimler, farklı çeviriler çıkabilir. Yer içerisinde eğer böyle zorlandığın bir yer olursa da muhakkak bununla ilgili de oyun etkinlik hazırlar, paylaşırız. Aklına takılan, söylemek istediğin bir şey olursa videolarda yorum kısmına bırakabilirsin. İyi çalışmalar diliyorum. Kendine iyi bak.